Evet dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün yine sizlere güzel bir uygulama daha tanıtacağım dostlar. Yeni bir uygulamada. Ama tabii uygulamayı tanıtıma geçmeden önce videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum dostlar. Çünkü uygulamanın menüsünü, nasıl girildiğini, ne yapıldığını e, takip etmeniz gerekiyor ve aklınızda soru işaretleri kalmasın. O yüzden videoyu şimdiden sonuna kadar izlerseniz ve e, tanıtıma geçmeden önce dostlar şuradan e, videonun alt kısmında kırmızı ikon var, abone ol ikonu, ona tıklarsanız kanalımıza abone olursanız, bu arada e, kanala abone olmak bedavadır dostlar. Yani yüzde yüz beleştir, yani hiç beş kuruş para vermezsiniz, cebinizden para çıkmaz yani dostlar. Size herhangi bir şey de yapmaz, size bir zararı da olmaz, sizi rahatsız da etmez. Yani sadece bize destek vermiş olursunuz. Bize destek vermiş olmanız da bu tarz içeriklerin, bu tarz videoların devamının gelmesini ve daha kalitelilerinin gelmesini ve bizim size daha iyi içerikler bulmamızı bulmamız için bizi teşvik eder dostlar. Bu da e, sizlerden en büyük ricamız. Bu bizim için çok önemli. Şuradan kanalımıza abone ol ikonundan abone olursanız, bize destek verirseniz bizi çok mutlu edersiniz dostlar. Ee, sizden bunu rica ediyorum. yüzde yüz bedavadır bu arada. Ve hemen şu altta, videonun altında baş parmak, like, beğenme, e, artık siz ne dersiniz deyin dostlar. Oraya da bir tık koyarsanız böyle yukarı, yukarı doğru kalkmış olan baş parmağı bir tik yaparsanız böyle, o da bizi çok ekstradan mutlu eder. Ve dostlar bu tanıttığımız uygulamalar, A P K'lar olsun e, ve daha fazlası tabii ki e, Telegram kanalımızda var. Orada daha fazla içerik paylaşıyoruz ve daha bu gerek M üç linkler gerekse işte S T B kodları, bunun gibi paylaşımlar yapıyoruz dostlar. A P K'lar, uygulamalar, programlar, oradan e, devamlı paylaşım yapıyoruz. YouTube'dan da e, bizi takip edeceksiniz. Bildirim zilini açın ki bu, çünkü bazı uygulamalar, bazı A P K'lar dostlar e, sınırlı sayıda kullanıcı girebiliyor bunlara ve belli bir kullanıcı girdikten sonra sonradan giren kişi, mesela yüz kişilik bir yer, bir uygulama, bir A P K veya bir M üç linki yüzüncü kişi girdikten sonra yüz birinci kişi geldiği zaman giremiyor dostlar. O yüzden onda çalışmaz. Çalışmıyor. O yüzden bu paylaştığımız uygulamalardan daha erken haberdar olmak için bu sizin için de önemli, bizim için de önemli. Şuradan abone olup YouTube kanalımıza bildirim zilini de açarsanız hemen video paylaşıldığı anda size bildirim gelir ve hemen o A P K'yı uygulamaya artık e, programı veya M üç linkini siz de alabilirsiniz. Peki bunların e, dostlar önceden indirme linklerini videonun açıklama kısmına bırakıyordum. Artık oraya bırakmıyorum. Çünkü Malum e, yayın ilkeleri var. E, video çektiğimiz platformda. O yüzden oradan paylaşmıyorum. Şuradan daha fazla diyeceksiniz dostlar. Videonun alt kısmı açıklamalarda. Şuradan Telegram kanalımız var bizim. Şurada Telegram kanalımız. Buna tıkladığınız zaman sizi Telegram uygulamasına atacak. Oradan da bizim kanalımıza katıl dediğiniz zaman ve Telegram kanalımızdan da bildirimleri açtığınız zaman oradan günlük, e, haftalık elimize geçtikçe e, uygulamalar olsun, daha fazla içerik oradan paylaşıyoruz dostlar. Zaten girdiğiniz zaman göreceksiniz. Ve bu arada bir de web sitemiz var dostlar. Web sitemizde burada zaten web sitemize tıklayıp gittiğiniz zaman oradan da uygulamalara ulaşabiliyorsunuz. E, Telegram'ınız yoksa oradan ulaşabiliyorsunuz. O yüzden abi uygulama linki nerede, o nerede, nasıl indireceğim, nasıl yapacağım diye e, sorular sormayın dostlar. Vay ben görmedim, vay ben duymuyordum, vay ben bilmiyordum gibi mazeretler kabul etmiyorum dostlar. E, sizin için en faydalı olanı Telegram kanalımıza katılmanız dostlar. Oradan daha iyi bir şekilde faydalanacağınıza eminim yani. Telegram kanalımıza mutlaka katılın ve de YouTube kanalımıza da abone olun. Hiçbir uygulamayı, A P K'yı kaçırmayın dostlar diyorum. Ve hemen ne yapıyoruz dostlar? Şuradan gidiyoruz uygulamamızın tanıtımına. Şöyle hemen her zamanki bilgisayar emülatörde dostlar. Şu şekilde ben size e, bilgisayarda Android emülatörde göstereceğim ama uygulamalarımız, A P K'larımız tabii ki T V Box'ta, Mi Box'ta, Mi Sticks'te, e, Android işletim sistemi olan cihazların yüzde doksan dokuz hepsinde çalışır dostlar. Ben genellikle telefonda ve Mi Box'ta kullanıyorum. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Siz de Android cihazlarda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani yüzde doksan civarında. Ve dostlar uygulamamız Dragon. Dragon T V. Şu şekilde açalım. Kırmızı Dragon bir resmi var. Ve hemen açar açmaz dostlar böyle bir menü bizi karşılıyor. E, menüde tabi e, filmler, diziler, e, top diziler falan o şekilde. Ben burayı muhtemelen e, sansürleyeceğim. Siz göremeyeceksiniz ama e, ayarları gö- göreceksiniz dostlar. Şuradan uygulamanın alttan üç çizgi üst üste var dostlar. More yazıyor. Buraya geldiğiniz zaman şuradan en altta App Language var. Şu language'ı bir Türkçe'ye çevirelim dostlar. En altta Türkçe yapıyoruz. Turkish Language Select diyor. Tamam diyoruz. Şuradan geri yapıyoruz. Ve artık menümüzde Türkçe oldu dostlar. Gördüğünüz gibi film, ev, diziler, canlı. Bu şekilde ilk başta bunu yapalım ki kafamız karışmasın, daha rahat kullanalım. Bizim gibi İngilizcesi tarzanca olan arkadaşlar vardır. Yarım yamalak Oradan buradan işte filmlerden, oyunlardan öğrendiği bir İngilizcesi olan <laughs> zorlanan arkadaşlar varsa buradan dediğim gibi hemen menüyü Türkçe yapıp daha uygun bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar burada speed test var. Ee, bu ayarlar bölümünde. Burası ayarlar bölümü. Ondan sonra şu hız testi dediğiniz zaman pinginizi indirme. Bakalım teste başlayalım. Bizim hızımız neymiş? Şu an itibariyle ping, pingimiz, pingimiz varmış dostlar. Pingimiz on bir, bayağı yüksek çıktı. Evet, indirme hızımız da kırk civarı, kırk bir, kırk iki megabayt çıktı. Yüklemede muhtemelen yedi sekiz falan çıkacak dostlar. Evet, güzel, yeterli. Bu hız, e, bu hız yeterli bizim için, izlemek için. Buradan hız testinizi yapabiliyorsunuz dostlar. Bu uygulamada. İnternet hızınızı da buradan test edebilirsiniz. Ee, hani bazı arkadaşlar donma, kasma yaşıyoruz diyor ya, onun da hızını buradan ölçebilirler. Eğer şu indirme hızınız on iki, on dört, on ikiden aşağıdaysa yani muhtemeldir ki sorun yaşayacaksınız dostlar. Ama on altıdan yukarıysa, on altı yirmiden yukarıysa, on altıdan on altı bence alt band sınırı, bence rahat izlemek için on altıdan yukarısı rahat bir şekilde izleyebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii ki sizin bu cihazınıza da bağlı olabilir. E, cihaza da bağlı olarak cihazın kalitesine, işlemcisine göre, RAM'ine göre e, ve de e, altyapınıza, internet sağlayıcınıza göre de değişebilir hızınız dostlar. Ve de izleme hızınız. Evet, buradan hız testini de yapıp öğrenebiliyorsunuz. Şu harici oynatıcı dediği de dostlar, bu harici oynatıcı. E, mesela cihazınızda başka M X Player, V L C Player gibi başka bir oynatıcılar varsa onu oradan seçip onu da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde mesela diyelim oyuncu ekle, şu şekilde mesela buradan başka bir galeriden seçebiliyorsunuz. Ve o seçtiğiniz harici oynatıcıyı e, dizileri mi açacak, filmleri mi yoksa canlı kanalları mı, onu da seçebiliyorsunuz dostlar. Onu da seçebiliyorsunuz. Hangi e, platformda çalışmasını istiyorsanız. Mesela filmleri izlerken başka bir e, player veya canlı T V izlerken başka bir player kullanmak isteyebilirsiniz. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Öyle de bir güzelliği var. Başka burada kilit şifre koyabiliyorsunuz dostlar kanallara veya başkasının ulaşmasını istemediği kanallara. Buradan e, kilit koyabiliyorsunuz, şifre koyabiliyorsunuz. Sonra oynatma listesi diyor dostlar. Şuradan mesela girdiğiniz zaman burada bulamadık diyor. Bunu geçin. Neyse, bu ayarlar bu şekilde dostlar. Şuradan canlı T V bölümünden başlayalım. Şöyle açtığımız zaman e, burada dostlar burayı ben e, malum burayı ben şey yapacağım dostlar. Şu yenileme güncelleme istedi benden, onu yaptım. Burayı burada malum kanalların e, isimleri var. Mor kanalların dostlar. O yüzden burayı da şey yapacağım.
Burayı da hmm, sansürleyeceğim. Siz göremeyeceksiniz ama buradan aynı diğer uygulamalarda olduğu gibi ülke, e, kategori, e, kanallar var burada dostlar. Buradan seçip mesela şurada Türkiye'yi buldum dostlar. Türkiye'yi buluyorum. Gene burada da e, evet malum kanallar var. Açtı, açtım ben dostlar bu malum kanalları, malum spor kanalları, mor kanalları, öbür e, T spor kanallarını, bunun gibi e, kanalları, sarı sarı spor kanallarını dostlar hepsini açtım. Bunlar çalışıyor. Şimdilik tabii ki e, her zaman dediğim gibi bu uygulamaların ne kadar çalışacağı, ne zaman patlayacağı hiç belli olmaz dostlar. O yüzden bunu bilerek ve e, bunun farkına vararak indirin, kurun. Bir şey kaybeder misiniz? Kaybetmezsiniz. Ee, ne olur? En fazla biraz denersiniz. Ondan sonra beğenmezsiniz, silersiniz. O şekilde. Yani bu uygulamayı indirdim diye ömür boyu da bedava kullanacağım diye bir şey yok dostlar. Gittiği yere kadar e, kullanacaksınız. Burada bu arada bayağı bir kanal var ve bütün şöyle e, şey kanalları da var. Film kanalları da var. Şuradan bir tanesini açacağım ama siz göremeyeceksiniz ama
Bir dakika, bir dakika.
evet dostlar, cam gibi de böyle bir kalitesi var. Muhteşem güzel bir kalitesi var. Yani e, bunu da ben tabi blurlayacağım ama gene siz dediğim gibi kendiniz indirip kurcalarsanız daha güzel şeyler görebilirsiniz diye düşünüyorum. Dizi bölümü var dostlar bir de. Dizi bölümünde de gene e, kategorileri buradan bulabiliyorsunuz. E, gene ülke ülke ayırmışlar ve platform olarak ayırmışlar. Burayı da gene tabii ki resimler olduğu için burayı da göstermeyeceğim dostlar size. Siz bunu indirince burayı da kendiniz göreceksiniz. Burada da bayağı bir içerik var dostlar. Filmler bölümüne bakacak olursak, filmler bölümü de gene e, yeni filmler de var dostlar. Yeni filmler de var. Ve de e, bayağı da bir içerik var dostlar. Bayağı bir ülkenin de içeriği var. Yani İngilizce, İngilizce'nin yılları var. Yani yıllara ayırmışlar. Bayağı bir e, dört K var, korku var. E, yani Marvel Marvel serisi var. Alman Almanların yani ülkelerin de kategorilerini ayırmışlar dostlar, öyle söyleyeyim size. Bayağı bir şey var. Yani film dizi arşivi bayağı bir geniş. E, kanal arşivi de öyle. Hep kanallarda çoğunu denedim. Hepsi de çalışıyordu. Ama dediğim gibi siz gene kendiniz karar vereceksiniz. İndirip inceleyip kurarsınız. O şekilde incelersiniz dostlar. Ve bu videoyu da burada kapatmadan önce dostlar, dediğim gibi uygulamayı şu Telegram kanalımıza katılınca oradan da bulabilirsiniz. Şu kapatmadan videoyu dostlar, hemen şu videonun altında kırmızı ikon var. Abone olmayı unuttuysanız bir kez daha hatırlatayım. Şuradan abone olursunuz. Bize destek veriyorsunuz. Bu bizim için çok önemli dostlar. Bunu unutmayın. Ve de şuradan bir like atarsanız bizim için tadından yenmez. Bu, bu videoda bu kadar dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.